Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde karmaşık yüzeylere nasıl kaplama atarsınız onu göstermek istiyorum. İsterseniz iç mekanda, isterseniz dış mekanda, dış mekanda bir arazi yüzeyi olabilir, iç mekanda bir battaniye, yorgan veya farklı bir perde gibi organik bir yüzey olabilir. Bunlara siz kaplama atadım, atamış olduğunuzda kaplama e, kıvırcık ve üzerine geçmiş şekilde görünecektir. Yani karmaşık bir şekilde görünecektir. Bu karmaşıklığı düzeltmek için kullanacağımız plugin SketchUp U V, SketchUV plugin arkadaşlar. Bu plugin'i ben e, bu videonun yorum kısmından sizlere indirme için vereceğim. Kurmak için ise Extension Manager dediğimiz elmas simgesine bastığınızda gelen kısımdan Install Extension demeniz yeterli. Buradan eklentinin olduğu kısmı seçip aç demeniz bu eklentinin kurulmasına ve bu şekilde aktif olmasına neden olacaktır. Eğer burada aktif olarak görünmüyorsa View'den Toolbar kısmına gidip buradan SketchUV kısmını aktif etmeniz yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde aktif ettiğinizde burada aktif hale gelecektir. Plugin'in kullanımı çok basit. Ben Textura Fun adresimizden şöyle e, leopar desenli bir kaplamayı indirdim arkadaşlar. Buraya girmek için ise texturafun nokta com adresinize girip buradan bin tane kaplamayı ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben kaplamayı indirdikten sonra buraya yeni bir kaplama dediğimde ve kaplama kütüphaneme leopar desenli kaplamamı seçtiğimde ve aynı zamanda bunu kumaş kaplamama attığımda arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde bir üst üste binmeler ve kırıklı bir e, desen gözüküyor arkadaşlar. Bunu düzeltmenin çok basit bir yolu var. Bu yüzden SketchUV pluginini kullanacağız. Arkadaşlar unutmadan şunu da belirtmek istiyorum. Eğer istek dersleriniz ve pluginlerle ilgili dersleriniz varsa, istek dersleriniz varsa bu videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar plugin'e döndüğümüzde SketchUp U V'nin en başındaki renkli simgeyi seçip sağa tıklayıp yüzeyde, yani yüzeyi seçip sağa tıkladığımızda gelen kısımdan Planar Map dediğimizde bu kaplama görüyorsunuz arkadaşlar. Tam anlamıyla bizim yüzeye oturup bu şekilde düzgün bir şekilde aktif olacaktır. Sağdaki kısımdan eğer bu kaplama büyük gelirse sağdaki kısımdan bu değerleri değiştirerek, azaltarak bu kaplamanın büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde e, diğer karmaşık yüzeylere de kaplama atayarak farklı şekillerde etki bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.